Tabii. Tabii uğraşıyor. Onun bir tane büyük makinesi vardı. Uğraşırdı. Çekerdi resmini. Bakardı. Hoşuna giderdi o. Yani simetri hastalığı var amcamda. Oradan yola çıkarak
Şey yaptı da motorla, çay motoruyla girdi arayla şey yaptı.
Ha, bayağı meziyet kolay değil yani. Emek. Evet arkadaşlar, buranın sistemi içeride çay fişi alıyorsunuz. Kişi başı 5 liradır. Gidiyorsunuz, resimlerinizi çekiliyorsunuz. Çıkışta çay ikram ediyoruz. O 5 liranın içindedir.
İçeri girişte.
Evet.
İçeri girişte parayla oldu ha.
İşte üstüne bir de para mı verelim abi? Ne yapalım?
Vay anasını ya.
<laughs> İsterseniz yöresel kıyafet hanımefendiyi giydiriyoruz. Puşu muşu bağlıyoruz. İçeride sepet makas var, onları kullanabilirsiniz. Sistem bu şekilde.
Yok o kadar sevdiniz bu işi. Ben çaylığa soksam da anam dilim aradı yalnız başıma o kadar tiki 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 tiki.
Bayıldım buraya.
İçeriden önce çay fişi alıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bahçeye geçip resim çekinmenize izin veriyorlar. Bilet tarzında değil. Kişi başı 5 lira. Biletinizi veriyorlar. Sonra çıkışta beraber çay içiyoruz diyorlar. Burayı yapan kişiler çok simetri hastasıymış. Çok özel bir şekilde bakıyorlarmış buraya. Meşhur olmasının sebebi zaten böyle simetrik ve düzgün bir şekilde yapılması. Resimlerde görünen açı bu şekilde. Biz bir de yağmurlu güne denk geldiğimiz için biraz şanssızız ama güneşli havada çok daha iyi olacaktır. Resmin çekildiği noktadayız. Herkes burada fotoğraf çekiniyor. Yalnız aşırı yağmur yağdığı için fazla duramayacağım. Şansımıza bugün yağmurlu. Şu şekilde göstereyim. Hızlıca çıkalım. Aralarında göstereyim şöyle, çamur olduğu için biraz ilerlemek güç. Genel itibariyle bu şekilde.
Güneşli bir gün tercih etmek lazım buraya gelmek için. Yakından da o konağı çekmiş olayım. Şimdi çayımızı içmeye başladık. Biraz yağmur yağıyordu.
Bu var ya bu. Survivor'ın şeyi yönetmeni. Yönetmeni. Abdülrıza'nın sağ kolu. Esat Yolcusu var. Esat. Sonunda yazıyor şeyi. Bütün şeylerin o Ses Türkiye'nin de şeyi. Hepsinin yönetmeni bu.